Merhaba yengeçler, Eylül ayı gökyüzü gündemine hoş geldiniz. Eylül ayı sizin için iletişim, öğrenme, yakın çevre, ticari bağlantılar, kardeşlerle ilişkiler gibi konular etrafında yoğun geçebilir. Özellikle kariyer alanında büyük dönüşümler ve kadersel açılımlar sizi bekliyor olacak. Zihinsel ve duygusal olarak yoğun, uyanış dolu bir ay. Uranüs'ün durağan pozisyonda 11. evinizde olması, arkadaş çevresi, topluluklar ve gelecek vizyonunuz açısından büyük bir değişimi tetikliyor olacak. Bu arada Cheico'dasınız efendim. Şimdi Eylül ayına giriş enerjilerine şöyle bir bakalım. Güneş Başak burcunda 3. evinizde iletişimi ve zihinsel faaliyetleri ön plana çıkarıyor. Yazmak, öğrenmek, konuşmak, sunum yapmak, eğitime başlamak veya bir konuda sesinizi duyurmak için harika bir dönem. Kardeşler, kuzenler ya da yakın çevrenizde iletişimde netlik kazanmak isteyebilirsiniz. Aynı zamanda zihinsel dağınıklık veya detaylara boğulma eğilimde yaratabilir. Bu dönemde doğru kelimeleri kullanmak önemli olacak. Ay ise Yay burcunda 6. evinizde günlük hayat, iş ortamı ve sağlık konularında duygusal yoğunluk yaratabilir. Ve ay düğümlerine kare ay. Bu kare açıda sizi ruhsal ihtiyacınız ile fiziksel sorumluluklarınız arasında denge kurmaya zorluyor. Aşırı fedakarlık yapmak ya da görevlerinizi aksatmak arasında gidip gelebilirsiniz. Sağlıkla ilgili konularda dikkatli olmakta fayda var. Bedensel alarm sisteminiz çok hassas çalışıyor olabilir. Ruhun kadar bedeninize de şefkat göstermelisiniz. Merkür ise Aslan Burcu'nda retro Kiron'la üçgen açıda. Merkür şu an maddi kaynaklar, gelir, özdeğer alanınızı aktive ediyor. Para kazanma yollarınız, yetenekleriniz ve sahip olduklarınıza bakışınız netleşiyor. 10. evdeki Kiron'la yaptığı üçgen açı kariyerde geçmişle yüzleşmeler getirebilir. Artık kazançlarınızı arttırmak için eski yaraları dönüştürmeniz, geçmişten gelen değersizlik hissini aşmanız gerekiyor. Kendinizi yeniden değerli kılmalısınız. Mars Terazi burcunda Jüpiter'le kare açıda. Bu açı sizi hem içsel hem dışsal anlamda dengeyi bulmakta zorluyor. Mars 4. evdeyken ev içi hareketlilik, taşınma, aile içi gerilimler gibi temalar öne çıkabilir. Jüpiter ise 1. evinizde olması sizi kendinize fazlaca güvenmeye, hatta abartılı tepkiler vermeye yönlendirebilir. Aile içinde benim dediğim olsun tavrı çatışmaları arttırabilir. Ben merkezlilik değil, ortak alan yaratmak önemli olacak.
Satürn ve Neptün Koç burcunda ve retroda, bu çok önemli. Kariyerinizle ilgili ciddi yapılandırma ve ruhsal yeniden yön tayini dönemi. Satürn retrosu size gerçekten doğru yolda mısın sorusunu soruyor. Neptün retrosu ise hayalini kurduğun kariyerle şu anki durumun arasındaki farkı gösteriyor. Otorite figürleriyle sınanabilirsiniz ama bu dönem yüksek vizyonu somut yapıya dönüştürmek için büyük bir fırsat. Kariyeriniz sadece meslek değil, ruhsal misyonunuz da olabilir. Uranüs İkizler Burcu'nda ve durağında 12. evinizde. Bu yerleşim çok derin. Uranüs artık 12. evinizde duran konumda. Bu bilinçaltında devrimsel bir uyanış başlattığınızı gösteriyor. Rüyalar, içsel sezgiler, ilahi sinyaller çok kuvvetli çalışabilir. Aynı zamanda gizli düşmanlarınız birdenbire ortaya dökülebilir. Bastırılmış korkular, geçmiş yaşam temaları da yüzeye çıkabilir. Ruhsal çalışmalar, regresyon, meditasyon, yaratıcı inziva gibi temalar şifa sağlar. Sessizlikte devrim olur. İç sesinizi dinleyin. Bir de uçurtma açı kalıbı var. Eylül ayına girerken Kuzey Ay düğümü, Jüpiter, Lilith ve Güney Ay düğümünü oluşturdu. Bu güçlü yapı sizi özellikle ruhsal büyüme, kişisel gelişim, bilgi paylaşım ve duygusal yaratıcılık alanlarında destekliyor. 9. evdeki Kuzey Ay düğümünü hayat görüşünüzü, felsefenizi, inanç sistemlerinizi büyütüyor. Ve 5. evdeki Lilith bastırılmış yaratıcı yönlerinizi ortaya koyma ihtiyacını gösteriyor. Güney Ay düğümü ise eski düşünce kalıpları, zihinsel eleştiriler ve yakın çevreden gelen olumsuz etkiler artık bırakılmalı diyor. Düşüncelerinizi değiştirin, hayatınız da değişecektir demek istiyor bu uçurtma açı kalıbı. Eğer bu uçurtmayı uçurabilirseniz hayatınızda uçuşa geçer. Plüto Kova'da retro, Uranüs'te üçgen açıda. Bu çok derin ve dönüştürücü bir açı. Plüton 8. evdeyken sizi kontrol, teslimiyet, maddi manevi bağlar, miraslar konularında derinlemesine dönüştürüyor. Uranüs'te yaptığı üçgen ise sizi ruhsal özgürlük, enerji çalışmaları, okült bilgi ve derin sezgi alanlarında destekliyor olacak. Spiritüel açılımlar, şifa çalışmaları, gizli bilgilerin açığa çıkması da çok mümkün. Sezgilerinize güvenmeniz gereken bir dönem. Sevgili yengeçler, Eylül ayı kendinizi ifade etmekten korkmayın. Zihinsel üretkenlik çok güçlü olacak çünkü. Aileyle dengeli ilişkiler kurmaya özen gösterin. Mars çatışmayı değil çözümü temsil etmeli. Kariyerinizde dönüşüme açık olmanız gereken bir dönem. Direnmeyin, yeniden yapılanıyorsunuz. İç sesinize güvenin. Meditasyon, rüyalar ve içe dönüş çok kıymetli olacak. Ruhsal bilgiyi eyleme geçirin. Felsefenizi hayat tarzınıza dönüştürün. Özgüvenli ama aşırıya kaçmadan hareket edin. Özdeğer duygunuzu parlatın.
Efendim, Eylül giriş enerjileri bu şekildeydi. Şimdi astrolojik gündeme geçeceğim. Ama ondan önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Şimdi geçelim gökyüzü gündemine. Sevgili yengeçler, Eylül ayının ilk yarısı adeta bir uyanış zamanı gibi. Özellikle iletişim, eğitim, yolculuklar ve inanç sistemleriniz alanında güçlü farkındalıklar ve kadersel gelişmeler gündeme geliyor. Bazı şeylerin neden şimdi olduğunu çok daha net olarak anlayacaksınız. 5 Eylül'de Mars'ın burcunuzdaki Jüpiter'le yaptığı kare açı özellikle kariyer ve para konularında bir gerilim yaratabilir. Geriye dönüp hamle yapmak istiyorsunuz ama bir yandan da ya kaybedersem korkusu devrede olabilir. Dış dünyadan gelen baskılar size evinizle ilgili kararlar alma ya da iş değişikliği gibi süreçlere zorlayabilir. Bugünlerde gereksiz risklerden kaçınmakta fayda var. Aynı gün Merkür'ün Uranüs'te yaptığı bir kare açı da var. Özellikle finansal kararlarınızda ani değişiklikleri gündeme getirebilir. Gelir gider dengenizi, yatırımlarınızı ya da ortaklaşa harcamalarınızı gözden geçirin. Beklenmedik haberler, işbirliklerinde yön değişiklikleri de olabilir. 7 Eylül'de Balık burcunda gerçekleşecek olan bir ay tutulması var. Tam ay tutulması. Sizin uzaklar, inançlar, yüksek öğrenim ve yaşam felsefenizle ilgili alanınızı aydınlatıyor. Belki de bir yolculuk sona eriyor ya da uzun bir süredir sürdürdüğünüz bir eğitim veya inanç sistemi yerini yenisine bırakıyor. Bu tutulma aynı zamanda bilgelik kazanmak, zihinsel sınırlardan özgürleşmek anlamına da geliyor. Yarım kalan bir akademik konu, yurt dışı bağlantılı bir mesele ya da hukuki bir süreç sonuçlanabilir. 13 Eylül'de Güneş ve Merkür'ün Başak Burcu'nda kavuşumu, gökyüzünde oluşan bir uçurtma açı kalıbı size zihinsel bir netlik kazandıracak. Özellikle iletişim, kardeşler, yakın çevre ve ticari işler alanında önemli kararlar alabilirsiniz. Belki de uzun zamandır düşündüğünüz bir söz artık dile geliyor. Kalbinizle zihniniz aynı çizgide buluşuyor. Aynı gün oluşan büyük su üçgeni ise sezgilerinizi doğruya çıkarıyor. Siz zaten içgüdüsel bir burçsunuz. Fakat bu dönem rüyalarınız, ilhamlarınız ve içsel sesiniz size adeta yol haritası çizecek. Spiritüel çalışmalar, yaratıcı projeler ya da sanatsal üretimler için de harika bir zaman dilimi. 16 Eylül'de Ay ve Jüpiter kavuşuyor. Sizin burcunuzda gerçekleşiyor bu kavuşum. Bu duygusal anlamda şanslı, genişletici ve iyileştirici bir etki. Kendinize olan güveniniz artıyor. Özellikle ilişkilerde ya da dış dünyada görünür olmakla ilgili konularda güçlü bir destek alabilirsiniz. Güneşin verdiği destekle artık bir konuda ilerlemek için gereken gücü de buluyorsunuz.
18 Eylül'de Merkür Terazi burcuna geçiyor. Ailevi meseleler, ev hayatı, taşınma ya da yerleşim konuları gündeminize oturuyor. Fakat Retro Satürn ve Retro Neptün'le yaptığı karşıtlık, geçmişten gelen belirsizlikleri, sorumluluk duygusunu ve aidiyet çatışmalarını tekrar tetikleyebilir. Bu dönemde yeni başlangıçlar için acele etmeyin. Önce içinizi dinleyin. Eylül ilk yarısı size diyor ki inandığınız şeylerle yaşadığınız gerçek aynı mı? İşte bu sorunun cevabı sizi özgürleştirebilir. Artık ruhunuzun gerçeğini yaşamak istiyorsunuz ve gökyüzü sizi tam da buna hazırlıyor. Sevgili yengeçler, Eylül ayının ikinci yarısı hayatınızda uzun süredir bekleyen dönüşümün sinyalleri bu dönemde adeta gökyüzünden size yankılanıyor. İç sesiniz yükseliyor, kader rotanızı yeniden çiziyor ve sizden artık çok daha bilinçli adımlar atmanızı bekliyor. 19 Eylül'de oluşan iki tane uçurtma açı kalıbı var. Sizi ruhsal dünyanız, iletişim biçiminiz, yaşam felsefeniz ve ilişkilerinizle ilgili alanlarda güçlü farkındalıklara yöneltiyor. Bir yanda sizin burcunuzdaki Jüpiter, Lilith ve Ay düğümleriyle beraber sizi bastırılmış duygularınızla yüzleştirirken, diğer uçurtma kalıbı ise zihinsel olarak sizi adeta uyandırıyor. Öğrenmek, öğretmek, aktarmak, konuşmak, belki bir seyahat, belki de uzun süredir zihninizde dolaşan bir fikrin artık eyleme dönüşme vakti geldi. Aynı gün oluşan yod açı kalıbı, Tanrı'nın parmağı da deniyor bu kalıba biliyorsunuz. Aşk ve kariyer arasında kalmanıza neden olabilir. Ne istediğinizi netleştirmekte zorlanabilirsiniz. Ben mi diğerleri mi sorusu etrafında dönüp durabilirsiniz. Ancak gökyüzü size diyor ki fedakarlık yapmadan gerçek aidiyette kurulamaz. 21 Eylül'de gerçekleşen Başak Burcu'ndaki parçalı güneş tutulması sizin için yakın çevre, iletişim, eğitim, sözleşmeler ve zihinsel odaklanma alanında yeni bir dönemin kapısını aralıyor. Tutulma aynı anda Retro Satürn ve Neptün'e karşıt açı yapıyor. Düşünce tarzınızda ciddi bir gerçekçilik testi yaşayabilirsiniz. Özellikle inançlarınızla bilgileriniz arasında çatışma hissedebilirsiniz. Duyduğunuz her şeye hemen inanmayın. Kendi bilgi süzgecinizden de geçirin. 22 Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçiyor ve artık odağınız eve, aileye ve içsel huzura kayıyor. Ancak yine Satürn-Neptün karşıtlıkları bir şeylerin eksik ya da belirsiz kaldığını hissettirebilir. Taşınma, aileyle ilgili kararlar, ebeveynle ilişkiler bu süreçte gündeminize oturabilir.
Mars da Akrep Burcu'na geçiyor. Aşk, çocuklar ve yaratıcı üretim alanlarınızda tutkuyu, dinamizmi ve aynı zamanda kontrol ihtiyacını artırıyor. Aşk hayatınız hareketleniyor fakat kıskançlıklar ve güç mücadeleleri de beraberinde gelebilir. Kendinizi ifade ederken hem samimi hem de sınırları net olarak koyun. 23 Eylül'de yine bir uçurtma açı kalıbı oluşuyor. Sizin ruhsal evriminizi destekliyor. Özellikle uzaklarla ilgili konular, akademik hedefler, yabancı dil ya da hukuki meseleler varsa kaderin sizi bu alanlarda ileriye taşıdığını görebilirsiniz. Fikirleriniz genişliyor, vizyonunuz büyüyor. Yine aynı gün aktifleşen Tanrı'nın parmağı ya da yot açı kalıbı iş hayatınız ve ilişkileriniz arasında bir denge kurmanız gerektiğini işaret ediyor. Ani kararlar, beklenmedik sorumluluklar ya da içsel bir uyanışta ben artık böyle devam edemem deme ihtiyacı duyabilirsiniz. 24 Eylül'de Mars ile Plüto arasında oluşan bir kare açı var. Sert bir açı aşk hayatınızda ya da çocuklarla ilgili konularda sizi derinden dönüştürecek olaylara işaret edebilir. Belki de bir şeyleri artık eskisi gibi sürdüremezsiniz. Güç savaşı yerine duygusal netlik arayın. 29 Eylül'de Güneş'le Ay arasında bir kare açı var. Ailevi konular ile kişisel hedefler arasında stres yaratabilir. Kendim için mi yaşıyorum, başkaları için mi sorusu zihninizi meşgul edebilir. Aynı gün Jüpiter'in Merkür'le yaptığı kare açı iletişimde aşırı iyimserlik ya da fazla açık sözlük yüzünden yanlış anlaşılmaları neden olabilir. Özellikle kardeşler, komşular, yakın çevreyle ilişkilerde daha dengeli bir dil kullanmaya özen gösterin. Neyse ki Retro, Uranüs, Neptün, Satürn, Plüto arasında <laughs> destekleyici açılar var. Sizi bu dönüşüm sürecinde yalnız bırakmıyor. Karmik olarak tamamlanması gereken döngüler kapanıyor. Ruhunuz yeni bir düzleme hazırlanıyor. Özetle sevgili yengeçler, bu dönem sizin için özünüzle yüzleşme, gerçek aidiyet duygusunu keşfetme ve zihinsel sınırlarınızı aşma zamanı. Gökyüzü sizi büyütmek ama sadeleştirmek istiyor. İç sesinizi küçümsemeyin. O bu dönemin en güçlü rehberi olacaktır. Verimli bir ay geçirmenizi dilerim. Sevgiyle kalın.